Birazcık aday olan arkadaşlarımdan bahsetmek isterim, eğer uygunsa. <clears throat> Yeniden oyunculuk yapmaya başladığımda ve elemelere giderdim ve her zaman son aranmaya kadar gelirdim ve sanırım birçoğunuz bunun nasıl bir şey olduğunu biliyor. Ve her zaman karşısında olduğum iki kişi daha olurdu. Ve biz her zaman şu çocuğa karşı kaybederdik. Hiçbir aktör onun adını söylemezdi çünkü o kadarı da fazlaydı ama her oyuncu seçme yönetmeni şunu fısıldardı. O Leonardo, o Leonardo. Ha! Kim bu Leonardo? Aa, Leonardo! 25 yıldan uzun zamandır bana ve çok fazla insana ilham oldun. Sana çok çok teşekkür ederim. Christian, neredesin bilmiyorum. Christian? Sen rollerine benim ancak hayal edebileceğim şekillerde giriyorsun. Ben sadece asla kötü bir performans sergilemiyorsun. Bu sinir bozucu. Sergilemeni umuyorum. Bir defa, sadece bir kez batır. Müthiş olurdu.